Merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalımıza uzun bir aradan sonra yeniden hoş geldiniz. Daha önceki takipçilerimizden bilirler ki örgü videolarıyla karşınızdaydık. Şimdi ise bambaşka bir içerikle karşınızda olacağız. Yalnız bu sefer ben yalnız olmayacağım. Aile üyelerimden eşim bana destek olacak. Bizler için hazırladığı pratik tarifleri inşallah sizlerle paylaşmak istiyoruz. Hem misafirleriniz için hem işten geldiğinizde pratik tarifler sizlere sunmak istiyoruz arkadaşlar. Bunun için de ilk olarak Girit ezmesiyle başlamak istedik. Girit ezmesi ister meze olarak kullanabilirsiniz, isterseniz kahvaltıda kullanabilirsiniz. Pratik 5 dakikada hazırlayacağınız bir tarif olacak. Bunun için öncelikle eşimden malzemeleri söylemesini rica ediyorum.
Herkese merhabalar. Ben size şöyle kısaca malzememizden bahsetmek istiyorum. Öncelikle 5-6 yaprak fesleğen bize yeterli olacaktır. Yine aynı şekilde 5-6 yaprak nane, göz kararınca gerektiği kadar da bir tutam kadar da maydanoz, 250 gram ezine peyniri, 2 diş sarımsak bize yeterli olacak. Yine de bir avuç kadar antep fıstığı ve yarım çay bardağı da zeytinyağımız olacak.
Teşekkür ediyoruz hayatım. Şimdi malzemelerimizi robotta çekeceğiz arkadaşlar. Gerçekten çok pratik bir tarif. Lezzetine de inanamayacaksınız. Şöyle fesleğenin çok değişik bir tadı var. Fesleğen çok fazla olduğu zaman biraz esansı yoğun gelebiliyor. Bu yüzden eşimin de dediği gibi 5-6 maksimum yaprak olursa daha iyi bir lezzet bırakacaktır. Tabii siz bu eğer ki misafiriniz çoksa ya da ailede kalabalıksanız tabii ki oranı biraz arttırabilirsiniz ama 3 kişilik bir aile için yani bu yapacağımız orandaki malzemeler inanın yeterli olacaktır. Ve ezinenin de tabii ki güzel bir tadı var. Bunların hepsi bir araya geldiği zaman gerçekten güzel bir lezzet ortaya çıkıyor. Şimdi bütün malzemelerin hepsini robota yerleştirip bir güzel çekeceğiz. Peki bunun bir püf noktası var mı hayatım?
Ya bunu robotta çekerken aşırı fazla çekmemiz biraz tanelerin çok küçük olmasına sebep. O yüzden aşırı öldürmeden biraz taneli bırakmak istiyoruz. O zaman yemesi daha bir keyifli oluyor.
Anlaştık. O zaman çok fazla kızlar robotta çekmiyoruz. Malzemelerimizi de yavaş yavaş biz peyniri koyduk. Yeşilliklerimizden koyduk. Sadece şu anda fıstık var. Onu da ekledikten sonra son halini sizlerle paylaşacağız.
Evet arkadaşlar, robotun sesinden rahatsız olmamanız için o evreyi birazcık hızlı geçtik. Kontrol ede ede blender ettik. Sürekli açıp alttaki peynirleri üste çevire çevire, siz de o şekilde yaparsanız daha güzel bir sonuç elde edersiniz. Son olarak kıvamımız bu şekilde. Şimdi sunumunu hazırlayacak sevgili eşim. Bu arada blender yerine el robotunuz varsa onu da kullanabilirsiniz. Ondan da biz daha önce kullanmıştık. Hiç fark etmez. Şöyle gördüğünüz gibi tam olarak kıvamımız bu şekilde olacak. Sanırım üzerine biraz da zeytinyağı gezdirdikten sonra Girit ezmemiz hazır olacak. Çok güzel oldu. Ellerine sağlık hayatım. Harika oldu yine her zamanki gibi.
Herkese afiyet olsun.
Evet, Girit ezmemiz hazır arkadaşlar. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Takip etmeyi ve yorum bırakmayı ihmal etmiyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeniden sizlerle birlikte olmak benim için mutluluk verici. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.